Standart bir iskambil destesinde jokerler çıkarıldıktan sonra 52 tane kart olduğunu biliyoruz ve istisnalar olabilmekle beraber iki farklı renk olmuş oluyor. Bu destede de benzer şekilde iki farklı renk var. Kırmızı ve siyah. Şimdi burada 50 tane kart kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 25 burayı böldükten sonra perlere karıştırıyor olacağız. Ama tabii ki karıştırmamızın çok da bir önemi olmadığını beraberce göreceğiz. Çünkü bu numara tamamıyla seyircinin kontrolüyle ilerliyor. Şurayı da karıştıracağız keza benzer şekilde. Şöyle seyirci de karıştırabilir. Perler güzelce karıştı. Daha sonrasında çok basit bir gidişat olacak. Kartı böyle tutacağım. Seyirci kartı kırmızı olduğunu hissediyorsa böyle koyacak, siyah olduğunu hissediyorsa böyle. Tabii ki burada ben seyirci olmadığı için ve sizin çok sıkılmamanız adına burayı hızlı bir şekilde ilerletiyorum. Seyirci normalde bunu kendi hissiyatına göre koyması lazım. Ve burayı yerleştirdikten sonra siyah kısımdan rastgele bir tane kart çevirip en az bir tane doğrumuz olduğunu görüyoruz. Diğer perden de bir tane tabii ki kırmızı kart açmam gerekiyor bunun karşısına. Açtım. Ve numaranın ikinci yarısı için yapacağımız şey yine bir benzeri. Ama bu sefer kırmızı kartları böyle koyacağız, siyah kartları böyle. Seyircinin yine başladığını varsayalım. Şöyle. Normalde seyircinin bunu hissiyatına dayanarak biraz daha yavaş yapması gerekiyor. Ve perlere dağıttı. Perleri dağıttıktan sonra seyirciye buradaki kartların yüzde kaçı doğrudur gibi sorular sorup iddiaya da girebilirsiniz. Ama burada genellikle maksimum 3 tane yanlış çıkıyor. Hatta ben şöyle biraz hızlı koyduğum için tabii ki hatalar olabiliyor. 1, şöyle de 3. Bu 3 kartı düzelttikten sonra hataların düzeleceğini umuyorum. Şimdi burayı topladığımda kontrole başlıyoruz. Şuradan sonrası neydi burası? Kırmızı. Çevirdiğimde full kırmızı olmuş oluyor. Burası tabii ki full siyah olarak ilerlemiş olacak. Burayı seyirciye de kontrol ettirebilirsiniz. Numaranın ikinci yarısı, daha doğrusu perin ikinci yarısı kırmızı, full kırmızı, siyah, full siyah şeklinde numarayı tamamlamış oluyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün de tabii ki farklı bir kart numarasıyla karşınızdayım. Bugün görmüş olduğunuz numara yine çok az sihirbazlık gereksinimi ve maksimum sunum yeteneğiyle ilerletebileceğiniz çok güzel bir self-working numara. Numaranın ismi Out of This World ve benim hem uzun süredir bildiğim hem iyi bir şekilde yaptığım hem de çok olumlu tepkiler aldığım numaralardan bir tanesi. Numaranın performansını zaten izlediniz. %100'e yakın bir şekilde seyircinin yönlendirmesiyle ilerliyor. Dolayısıyla seyircinin ilerlettiği numaralarda tabii ki bir tık daha etkileyici olmuş oluyor. Şimdi dilerseniz benim perspektifime geçelim. Daha sonra bu güzel self-working ve başlangıç seviye numaranın nasıl yapıldığını hep beraber öğrenelim.
Şimdi numarayı öğretmeden hemen önce numarayı yapmanız için sahip olmanız gereken bir sihirbazlık yeteneği var mı? Bilmeniz gereken spesifik bir hareket var mı? Veya desteği bir şekilde dizmeli miyiz? Bunları konuşuyoruz. Burada da herhangi bir sihirbazlık yeteneğine ihtiyacımız yok. Zaten tutorial'da birazdan konuşacağız. Sadece ufak bir dizilim lazım. Yapmanız gereken dizilim şöyle desteği renklerine göre ayırmak. Kullandığınız destenin rengine göre 26-26 kartları ayırıyorsunuz. Aynı renk içerisinde kartların sıralamasının bir önemi yok. Sadece burada renge dayalı gittiğimiz için 26-26 kartları ayırdıktan sonra artık sunum yapmaya hazırsınız. Numaranın başında tabii ki isteğe bağlı olacak şekilde isterseniz birkaç tane sahte kesme yapabilirsiniz. Tabii karıştırma yapmıyoruz çünkü destede hiçbir kartın yerinin değişmemesi gerekiyor. Daha doğrusu ayrılmış renklerin yine ayrı bir şekilde durması gerekiyor. Dolayısıyla eğer biliyorsanız birkaç tane sahte kesme yapabilirsiniz. Ama eğer bilmiyorsanız çok da büyük bir sorun değil. Gördüğünüz gibi bu şekilde başlıyor olacağız. Birazdan tutorial'da da bunun üzerine gidiyor olacağız. Şimdi istiyorsanız numaranın yapılışını beraberce öğrenelim. Şimdi destenin dizilimini de hallettiğimize göre numaranın sunumuna geçebilirsiniz. Numaranın başında yere iki farklı renkten birer tane kart koymanız lazım. Bunu desteği kendinize çevirerek şöyle rastgele bir tane yeşil kart, rastgele bir tane mavi kart atarak da yapabilirsiniz. Tabii ki şurayı kesinlikle seyirciye göstermeden desteği kendinize çevirerek veya eğer biliyorsanız daha önce öğretmiş olduğum şu hareketi yaparsanız bu harekette destenin en altındaki ve en üstteki kart gelecektir. Tıpkı benim performansta yaptığım gibi böyle bir senaryoyla da başlayabilirsiniz. Ama iyice başlangıç seviyesindeyseniz şimdilik buna gerek yok. Desteği kendinize çevirerek birer tane kart koyabilirsiniz. Ha şunu diyebilirsiniz, destenin alt kısmından bir tane kart aldığımızda, üst kısmından bir tane kart aldığımızda olmuyor mu? Olur. Ama siz bakmadan kartları koyarsanız hani şansa geldi de diyebilirsiniz ama bu biraz sizin desteği dizdiğinize dair dikkat çekmenize sebep olur. Dolayısıyla ya desteği kendinize çevirin ya da şu hareket dediğim gibi. Şimdi birer tane kart aldınız ve yere açtınız. Burada 50 tane kart kaldı. Bu 50 tane kartı 25-25 ayırıyorsunuz. Şöyle ayırdığınızı varsayalım ve bunlar renklerine göre ayrılıyor. Şimdi ayrıldıktan sonra tabii ki renklerin kendi arasında karışmasının bir önemi yok. Burayı karıştırabilirsiniz. Şöyle seyirci de karıştırabilir. Dediğim gibi burada zaten renge göre gittiğimiz için bir sorun yok. Şimdi bir tane perle başlayacaksınız. Bu başlayacağınız perin rengini bilmeniz önemli. Şimdi destenin ilk baştaki diziliminde üstteki perin hangi per olduğunu hatırlayabilirseniz sorun yok. Ama eğer hatırlayamazsanız şöyle çaktırmadan saniyelik bir şekilde destenin mavi bir per olduğunu görebilirsiniz. Bu birazdan önemli olacak çünkü. Şimdi kartları seyirci paylaştırmaya başladı. Paylaştırdı diyelim. Şimdi burada ne durumdayız? Maviye mavi, yeşile mavi değil mi? Peri bilmemiz neden önemli? Burada maviye maviden bir tane kart çevireceğiz. Çünkü siz gidip yanlış bir kartı çevirirseniz ilk dakikadan hata yapmış gibi gözükeceksiniz. O yüzden maviye mavi olan, yani düz giden kısımdan bir tane kart çeviriyorum. Burası zaten full yeşil. Burayı kendime çevirdim ve bir tane de kartı yere açtım. Numaranın ikinci yarısı için de seyirci kartları koydu diyelim. Kendi de koyabilir bu arada. Talimat verebilir, biz de koyabiliriz. Ve geldiğimiz nokta bu. Şimdi burada ne durumdayız?
Biraz tutorial için yanlış bir deste seçimi yapmış olmuşuz ama şimdi maviye mavi, yeşile yeşil. Burası düz gidiyor. Şöyle biraz daha ayıralım. Burada ne durumdayız? Yeşile mavi, maviye yeşil. Yani burası tamamıyla düz, burası tamamıyla ters. Sizin düz giden kısımdan başlamanız lazım. Şöyle desteği elinize alacaksınız ve seyirciye şuradan sonrasının ne olduğunu soracaksınız. Seyirci tabii ki yeşil diyecek ve full yeşil çıkmış olacak. Burasının da maviye full mavi olduğunu kontrol et deyip burayı seyirciye vermeniz gerekiyor. Neden? Burada seyircinin ufak bir misdirection dediğimiz yanlış yönlendirilmesine ihtiyacımız var. Şurayı kontrol et dediğimizde seyirci zaten şuradaki şaşkınlıkla burayı kontrol ederken yapacağınız tek şey şu en alttaki kartı en üste taşımak. Neden? Burası ters gidiyordu. Burayı şu anda düz bir hale getirmiş olduk. Seyirci burayı kontrol edip tamam dedi. Numaranın ikinci yarısı yeşile full yeşil diyoruz. Halbuki şu kartlar seyircinin mavi diye koyduğu kartlardı. Son olarak da maviye mavi deyip numarayı bitiriyoruz. Ya burada bu hareket alttan üste alma hareketi dikkat çekmiyor mu veya kart ters dikkat edilmiyor mu gibi bir soru gelebilir aklınıza. Ama emin olun bugüne kadar hiç böyle bir sorun yaşamadım. Çünkü siz düz kısımda başladığınız için burası full doğru çıkınca seyirci olabildiğince etkilenmiş olacak ve o ufak detayları sorgulamayacak bile. Bir de şöyle bir sunum önerim olacak size. Şimdi şurası diyelim ki şöyle. Çok küçük bir öneri. Aynı benim performansta yaptığım gibi. Şimdi şurası ters ya. Siz seyirciye şöyle yapabilirsiniz ilerleyen zamanlarda. Ya ben senin iki tane yanlışın olduğunu düşünüyorum deyip şu ters taraftan gidip, tabii ki burası düzleşmiş oldu. Ters taraftan gidip iki tane kartı karşıya koyabilirsiniz. Zaten burası ters gittiği için hangisini alırsanız alın düzeltmiş gibi gözükeceksiniz. Tıpkı benim performansta yaptığımız gibi. Ama numarayı ilk defa şimdi öğreniyorsanız bunlara şimdilik ihtiyacınız yok. Sadece bir sunum önerisi olarak da bunu belirtme ihtiyacı hissettim. Çok sevdiğim bir numara, çok güzel bir başlangıç numarası, çok olumlu tepkiler aldığım bir numara. Out of This World'ün performansı ve tutorial'ı bu şekildeydi. Umarım videodan memnun kalmışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz.